Ya başımıza gelene. Video çekiyordum kardeşim ya. Neyse geliyorum.
Ya sonra çekersin oğlum videonu.
Tamam Onur'a. Bu ne lan? Bir bu kalmıştı, Allah çarpsın. Bir bu kalmıştı. Bir bu kalmıştı arkadaşlar. Lan lan lan. Hep benim başıma geliyor böyle şeyler. Başkasının başına geliyor mu bilmiyorum da. Geliyorsa yoruma yazın. Satacağım zaten bu arabayı gençler. Yakında satacağım. Bir şey kokuyor lan. Oğlum bir şey kokuyor lan arabada. Kedi ölmüş gibi kokuyor ha. Vallahi kedi ölüsü gibi bir şey kokuyor, anlamadım. Kapat şu kapıyı da ya. Kapat şu kapıyı da ya. Arkadaşlar bu arabanın bobinlerinde bir sıkıntı var. Bobinlerini daha yeni değiştim. Ama yine hala hata veriyor. Bak ormanda tek başıma kaldım yani. Yani yardım edecek kimse yok. Kaldık burada tek başımıza yani. Arabanın bir götürmem lazım yani. Bir götürüp baktırmam lazım arabaya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada kanlığa yaklaşıyor gençler. Ben size söyleyeyim. Arabaya biniyorum. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Bakalım gidecek mi o da? Gider mi bilmiyorum yani arkadaşlar. BMW'den çok çektik zamanında vallahi. Eski günler, eski günler geride kaldı. Yeni günler bizi bekliyor gençler. Herkes olsun ortak kalbim. Arabayı çalıştırdık, güzel. Araba çalışıyor. Gider mi acaba? Dur bir deneyeyim bakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ha vallahi yürüyor araba, gidiyor, güzel güzel. Şuradan bir döneyim bakayım. Şuradan bir döneyim bakayım. Vallahi yürüyor araba, güzel. Ben sandım ki ama nereye kadar gideceğiz bilmiyorum yani. Hani nereye kadar götürür, yolda bırakır mı bilmiyorum yani. İnşallah bırakmaz arkadaşlar yani. Kamerayı da oraya sabitledim, iyi tamam böyle gideriz işte. Ha, kim arıyor lan? Ramazan arıyor arkadaşlar. Efendim? Alo? Efendim?
Alo.
Efendim Ramazan?
Neredesin oğlum? Onur'u hastaneye götürmemiz lazım acil.
Video çekiyorum oğlum, videodayım lan.
Oğlum gel gel acil. Onur'u hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Bir şey var mı çok? Büyük bir şey var mı? Ne oldu oğlum?
Ya hastaneye götürelim, ondan sonra bir baksınlar, onlar söylesin, ben bir şey diyemem şu an.
Çok mu kötü kanka? Nefes nefes alamıyor mu oğlum?
Ya zor nefes alıyor kanka.
Tamam geliyorum Ramazan, geliyorum. Ya başımıza gelene. Video çekiyordum kardeşim ya. Neyse geliyorum.
Ya sonra çekersin oğlum videonu.
Tamam Onur'a dikkat et. Onur'u tut, geliyorum ben. Ama araba da bozuk kanka, inşallah gelebilirim yani. Araba da sıkıntı yani.
Tamam.
Tamam geliyorum, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Onur çağırıyor.
Ramazan çağırıyor ya. Onur'u hastaneye götürmemiz lazımmış arkadaşlar. Onur Ramazan'ın öz kuzeni. İnşallah bir şey yok. İnşallah bir şey yoktur yani kendisinde. Bilmiyorum, inşallah yoktur. Bir hastaneye götürelim ama arabada nasıl gidecek? Bir taksi falan tutalım bari. Bir taksi falan tutalım ya. Bu araba gitmez çünkü moruk. Yolda kalırız, bir ton muhabbet yaşarız yani. Bu ne lan? Bir bu kalmıştı, Allah çarpsın. Bir bu kalmıştı. Bir bu kalmıştı arkadaşlar. Karga adam, Allah çarpsın karga adam önümü kesti şu an, ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum, Allah çarpsın. Ha geliyor. Ha geliyor, yemin ederim. Geliyor. Ya Ramazan'ın yanına gideceğim oğlum ben. Beni sal lan. Onu satayım. Beni sal lan. Tipe bak arkadaşlar, tipe bakın. Arkadaşlar tipe bakın. Karga adamın ta kendisi. Lan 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 dur lan dur. Tamam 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 dur lan. Sunroof'u kapat, sunroof'u kapat, sunroof'u kapat. Lan lan. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar karga adam önümü kesti şu anda. Karga adam şu an önümü kesti arkadaşlar. Karga adam harbi önümü kesti arkadaşlar. Oğlum bu karga adam çok sıkıntı. Bak eskiden beri. Ben iniyorum aşağıya. İniyorum aşağıya. Ne istiyorsun aga sen benden ya? Ne istiyorsun ya? Arkadaşlar karga adamı görüyorsunuz. Bak Kur'an çarpsın sana zarar veririm. Bak benim dayım polis moruk. Sana harbi. Oğlum git lan. Aa, elimi kes. Ne yapacağım bilmiyorum, Allah çarpsın. Ne yapacağım bilmiyorum. Zaten araba sıkıntı, bir ton muhabbeti var arabanın. Bir de üstüne bu olmaya başladı. Böyle şeyler gelmeye başladı. Lan ne var ne var? Çık lan. Çık oğlum, çık çık. Lan çık lan. Çıksan oğlum. Bismillahirrahmanirrahim, geliyor ya. Arkadaşlar geliyor ya. Vallahi çok sıkıntı ha. Lan kapı açılıyor lan. Lan kapı açılıyor lan. Bismillah, kitle kitle kitle. Ne var oğlum ne var? Karga adam, Allah belanı versin. Seni gömeceğiz oğlum. Seni gömeceğiz. Seni gömeceğiz karga adam. Seni gömmezsek hiçbir şey bilmiyorum. Kapıyı açarsa çok sıkıntı. Kapıyı açarsa çok sıkıntı. Geri geri gideceğim. Geri geri gideceğim. Aha. Ezeyim mi onu arkadaşlar? Ezeyim mi onu? Ha? Lan lan lan! Git lan! Git lan! Aa! Aa! Hiçbir şey yapamazsın oğlum bize. Hiçbir şey yapamazsın karga adam. Bize hiçbir şey yapamazsın. Biz Çavdar Gang moruk. Bize hiçbir şey yapamazsın. Yürü git lan. Yürü git lan. Nereden gideceğim? Onur'un yanına gitmem lazım. Onur'u hastaneye götürmem lazım ya. Onur'u hastaneye götürmemiz lazım ya.
Arkadaşlar bakın. Hala orada bakın. Hala orada. Oğlum seni mezara gömmezsek ben hiçbir şey bilmiyorum. Seni gömeceğim. Size sözüm olsun arkadaşlar. Bu yavşağı gömeceğim ben arkadaşlar. Bak orada hala. Benim dayım polis, bana hiçbir şey yapamazsın. Gel istiyorsan. Hakkını verelim mi arkadaşlar? Hakkını verelim mi? İnelim mi aşağıya tekrar? Neredesin lan? Nereye gitti lan? Allah Allah. Ah, lan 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 lan. Karga adam muhabbetinden kurtulduk. Onur'un yanına gitmem lazım. Bu Ramazan'ın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Onur kötü durumdaymış. Hastaneye götürmem lazım. Başıma gelenlere bakın ya. Hem arabam bozuluyor, hem hastaneye gitmem lazım, hem de karga adamla karşılaşıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Üst üste bir sürü muhabbet geliyor ya. Ben anlamadım ya. Allah çarpsın ya. Vallahi sıkıldım artık ya. Nasıl bitecek bu muhabbetler bilmiyorum yani. Her gün böyle bir belayla uğraşmak istemiyorum ya. Ramazan neredesin Ramazan? Sonunda yola çıktım ya. Vallahi sonunda yola çıktım ya. Ramazan neredeydi evi? Bu Ramazan'ın evi neredeydi? Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Bir Ramazan'a göreyim ne yapıyormuş. Göreyim. Şu Onur iyi mi acaba? Bir Onur'a bakmamız lazım arkadaşlar. Onur iyi mi acaba ya? Bir tane devlet hastanesine götüreceğim. Özel hastaneye götüremem. Param bitti yani. Şu karga adamla da bir daha karşılaşmak istemiyorum. Ha bak Ramazan orada. Ramazan orada, bak geldik. Ramo! Onur nerede? Onur nerede? Geliyorum. Onur nerede?
Oğlum çocuğun haline üzüldüm, gel götürek hastaneye.
Götürelim kardeşim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Onur nerede oğlum? Onur nerede? Söyle hemen hastaneye götürelim kanka, ne? Ne var?
Bu bir şakaydı.
Ne?
<laughs> Şakaydı.
Ne şakası oğlum?
Eşek şakası.
Onur hasta değil mi?
Yok.
Oğlum sen salak mısın? Bana niye böyle şakalar yapıyorsun? Sen manyak mısın aga sen ya? Allah Allah. Kanka işimi gücümü bıraktım yanına geldim bak. Bir ton muhabbetle uğraşıyorum sabahtan beri ya.
Ne oldu oğlum?
Oğlum karga adamla dövüşüyorum lan. İnanmıyor musun?
Dövüşüyorsun.
Evet.
Vay be.
İnanmıyorsun ha. Ya ben gidiyorum.
Gel oğlum gel.
Ben gidiyorum, yok ya.
Oğlum gel
Şaka böyle şaka boklu bir şaka yapıyorsun bana şu an yani.
gel, gel sana bir çay kahve ısmarlayayım gel.
Bana yok kanka istemiyorum ya. Allah'ım yarabbim ya. Git oğlum. Lan ne? O nasıl şaka oğlum? Onur ölüyor dedin bana lan. Onur dedin ki ölüyor dedin lan. Kanka Allah'a emanet olsun. Sana bir daha güvenmeyeceğim. Aga git, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz aga, bay bay. Allah'ım yarabbim. Senden hıncımı alacağım kardeşim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Çavdar Gang. Bay bay. Görüşürüz.